Bu sizin değerli çalışmalarınızı, katkılarınızı Basri Bey bildirdi. Basri Ergen'e. Ve muhakkak ben bu değerli ekibi, Birol Bey'i ve yöneticileri altın kalple ödüllendirmek istiyorum. Onlara vefa borcumu ödeyemem dedi. Ve şu anda bir sürpriz daha size. Kendisi aramızda küçük Ece ile birlikte. Evet, buraya alalım.
Öyle mi?
Gel, gel yanıma Ececiğim, gel. Biz içeride bayağı bir sohbet ettik. Aramıza alalım mı? Daha mı rahat olur? Tamam, ben tutarım gerekirse. Merhaba. <laughs> Bak Birol amca.
Ececiğim nasılsın güzelim?
Birincilik ödülü. Sporcu deyimiyle şampiyon. Ve 10. yılın şampiyonu. Yalova Turizm ve Folklor Araştırma Geliştirme Derneği. Yalova Turizm ve Folklor Araştırma Geliştirme Derneği.
Halk
Oyunları yarışması birincisi. Yalova Turizm ve Folklor Araştırma Geliştirme Gençlik ve Spor Kulübü Derneği. Hep beraber alkışlayalım. Hem kazananları, hem katılanları, hem bu olayı organize edenleri. Yarınlar, mutlu yarınlar hepimizin olsun. Hoşça kalın.
Almanya'dan merhaba. Binlerce kilometre var aramızda ama kalbim hala sizlerle. Birlikteliğimiz, neşemiz, dostluğumuz hiç bozulmasın. TUFAG'a selamlar.
Afrika'nın en batısından, Atlas Okyanusu'nun hemen kıyısından, Senegal'den hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ben Mete. Belki de Türkiye'den en uzakta yaşayan TUFAG ailesi bireyiyim. Fakat bugün aranızda bulunmayı, bu güzide atmosferi sizlerle paylaşmayı çok isterdim. Beni de bu video aracılığıyla aranızda farz etmenizi istiyorum. Nice 30'lara, nice yarışmalara, nice başarılara imza atmak temennisiyle. Ben sözlerimi noktalarken sizleri içine TUFAG ruhu kaçmış Afrikalı uşakları sizlerle beraber bırakıyorum. Hepinizi çok ama çok özledim. Umarım en kısa zamanda görüşürüz. Hepinize mutlu akşamlar ve mutlu yarınlar.
TUFAG bir numara.
TUFAG bir numara.
Herkese merhabalar. Ben Olga Çetin. 1997 yılından beri derneğimize hizmet veriyorum. Gerek yönetici gerek oyuncu. Her alanda faaliyet gösterdik. İnşallah devamı da gelir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Yalova benim kentimdir. Ben de onunla aynı fikri paylaşıyorum. Ve ama ikimiz de şu an Ankara'dayız. Ankara'dan size sevgilerle. Herkese iyi eğlenceler dilerim. Yanınızda olmayı çok isterdim ama başka zaman inşallah. Selamlar, hoşça kalın.
Merhabalar, Slovakya'dan herkese selamlar. TUFAG ailesi 30. yaşını kutlarken bu büyük ailenin bir parçası olduğum için gerçekten kendimi çok gururlu ve mutlu hissediyorum. Teşekkür edilmesi gereken çok insan var tabii ki. Fakat ben öncelikle babama teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onun sayesinde ben bu ailenin içine doğdum ve bu aileyle birlikte büyüdüm. TUFAG ailesi, TUFAG Derneği dünyayı küçültürken aslında bizim de dünyalarımızı genişletti. Tufaklı olmak her zaman bir ayrıcalık oldu ve o ruhu her zaman her yerde içimizde taşıdık. Teşekkür ederim herkese. Keyifli akşamlar, hoşça kalın.
Fethiye'den selamlar. Herkese afiyet olsun. Ben de sizlerle birlikte olmak isterdim. Ancak gönlüm sizinle. Bana göre TUFAG Yalova'nın süsüdür, duygusudur. Bir insanı veya bir kenti ne kadar iyi giydirirseniz giydirin, gerekli ziynet eşyalarıyla, aksesuarlarla süslemedikten sonra bana göre biraz eksik, hatta hatta duygusuz kalır. Bir kenti yaşam merkezi yapan tabii ki binalarıdır, altyapısıdır. Ancak insani ve kaliteli yaşam merkezi yapan TUFAG gibi kaliteli topluluklardır, insan topluluklarıdır. Bunu bir Tufaklı olarak söylemiyorum. Bunu her insan gibi kaliteli yaşamayı hak eden bir insan olarak söylüyorum. TUFAG Yalova'da bir marka olmuştur ve Yalova'nın Türkiye'de marka olması yolunda da çok önemli adımlar atmıştır.
Türkiye için TUFAG yine bir süstür, bir duygudur, farklı bir tattır. Aynı amaçla kurulan halk oyunları toplulukları arasında yıllarca çalışmaları beğeniyle izlenen, takdir edilen ve hatta taklit edilen bir topluluk olmuştur TUFAG. Bu son derece gurur verici. Başımdan geçen bir anekdotu anlatmak istiyorum. Son katıldığımız ve Türkiye üçüncüsü olduğumuz Kültür Bakanlığı yarışmasının jüri üyeleriyle geçtiğimiz yıl bir ortamda birlikte oldum bazılarıyla. Bana yarışmaya dair şunları söylediler. O gün TUFAG bizi duygusal olarak çok etkiledi dediler. Biliyorsunuz ki 10 topluluk vardı yarışmada. Diğer 9 topluluk bir yana, TUFAG bir yanaydı dediler. TUFAG her zaman olduğu gibi duygusal olarak bizi çok etkiledi çalışmasıyla. Çok mutlu olduk dediler. Bu da beni son derece mutlu etti, gururlandırdı. Benim için TUFAG, takdir edersiniz ki benim için durum biraz farklı. Aynı çatı altında toplanan herkesten biraz daha durum farklı. Bu işin mesleğim olmasının, hatta hatta daha ötesinde yaşam biçimim olmasının kapısını araladı bana TUFAG. Bunun için ben son derece mutluyum. Sonuç olarak Yalova süsünden ve duygusundan eksilmeden yaşamaya devam edecekse eğer, TUFAG'da Yalova var olduğu sürece gelişerek ve kalitesine kalite katarak yaşamak zorundadır. Ben bunun böyle olacağına inanıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tekrar afiyet olsun.